Bugün sizlerle birlikte Red Ball
Hop merhaba.
Red Ball 5 oynuyoruz.
4 oynuyoruz.
4 oynuyoruz. Kafam karıştı. Hadi bakalım başlayalım.
İlk önce kardeşim oynayacak arkadaşlar. Ben oynamıyorum yemin ederim ki. En baştan başlar abi. Çünkü kardeşim daha oynamayı çok bilmiyor.
Tamam. Tamam. Biz çok mutluyduk.
Ona oyunu arkadaşlar ben bitirdim.
Ya sus, okuyorum. Biz çok mutluyduk ama bir tane kare geldi. Bunu Red Ball gibi olması lazımdı. Ve dünyadaki botlar dünyadaki bütün botları yapıyordu ve dünyada kayıyordu ve Red Ball bunu kurtaracak.
Hadi başla bakalım Ravza.
Tamam başlıyorum. Muhammed seni bekliyorum.
Arkadaşlar şu anda Ravza oynuyor. Ben oynamıyorum. Ah.
Arkadaşlar benim burada taktiğim var.
Ah be. Kardeşim hep heyecan yapıyor arkadaşlar. Heyecan mı? Heyecan, heyecan.
<laughs>
Ay çok gittim. Dur, dur, dur. Ah. Biraz itele.
Arkadaşlar ben
Dur. Çok gidiyorsun.
<laughs>
Aferin. Tamam. Git Ravza.
zor yaptım arkadaşlar.
Git reklam çıktı. Geç. Geç hadi geç geç geç. Ha hemen. Doğru. Biz niye bunu Ravza Almanca aldık ki? Almanca niye yaptık biz dili ya? Duydun mu sesi? Hoa! Almanca. Daha da dikkatli ol. Dikkatli ol. Aferin kardeşim. Al onu.
Ben buranın taktiğini biliyorum abişko'dan. Abişko'dan taktik biliyorum.
Arkadaşlar ben bu oyunu 5 kere bitirdim. Siz bana laf mı attınız lan? He. Oo kardeşim aferin. Tamam ya, yan tarafa geç, yan tarafa geç.
Botları öldürebiliyor.
Çık üstüne. Arkadaşlar kardeşim 5'e kadar oynayacak. 5'te ben oynayacağım. 3'te o oynayacak. Zaten yıldız almayı unutma.
Ben de bunu
Bak geldiğinde tıkla. Aferin. Yıldız çok da önemli değil lan. Bitirdik oyunu zaten. Yıldız almasak da olur. Çıkamıyor. Uzaklaş biraz.
<laughs>
Dur. Oradan fırla. Ve bak şu tepeye geç. Oha.
Oha! Oha! Ben bu iş yapacağım.
Yaptın. Yaptın.
Arkadaşlar burada benim taktiğim var.
Tamam. Git. Öyle değil, öyle değil. En sona kadar git oradan. Daha da en sona git diyorum.
En son.
Ya kımıldama yerinden. Heyecan yap. Tamam git git. Daha da kalkma.
Sana ne oluyor?
Heyecan yapıyorsun ha.
Ben bunun prosuyum.
Tamam.
Red Ball. Red Ball 20 oynuyoruz bugün arkadaşlar.
Ne? Hadi zıpla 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 zıpla.
Red Ball 20 var.
Niye o? Ha, tamam. Aferin. Aferin. Bravo Ravza.
Şu ay ya düştüm ya.
Ay.
Şöyle şunu.
Niye gitmiyor?
Zaten ben kullanıyorum abi.
Hadi git.
Gidiyorum. Whee!
Ne yapıyorsun ya?
Uçuyorum.
Ne yapıyorsun? Öldün.
Muhammed abi.
Ya hadi biraz oynamayı dene.
Oy tamam, ben burada taklidini oynuyorum biliyor musun?
Zaten sen oynuyorsun Ravza. Niye zaten taktiğini biliyorum diyorsun? Yap o zaman.
Yapıyorum.
Aa bak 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 bak. Ravza'ya bak sen. Geç onu. Geç onu. Aferin. Aferin. Hadi dikkatli ol. Aa, tamam. Bir tane daha zıpla. Bir tane daha. Ay burası çok tehlikeli. Burası çok tehlikeli.
Yapıyorum abicim. Yapıyorum abicim. Bak burada.
Uzaklaş.
Ha salak öldü. <laughs>
Oha lan havaya nasıl uçtun sen az önce? Oo, çok iyi zıpladı.
Uçarım ben. Taktiği biliyorum ben.
Çok iyi zıpladın. Bravo. Hadi geç bakalım.
Geçiyorum. Geçiyorum.
Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım. Biraz da benim oynamam lazım şimdi. Biraz da ben oynayacağım. Arkadaşlar. Şöyle Allah.
Tamam.
Gelsene buraya. Gel buraya. Tamamdır arkadaşlar. Aşağı ince hızlıca. Haya. Yakayla bir dünya. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda ben oynuyorum.
İşte bu be arkadaşlar. İşte bu be. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Durdum. Herkes abone olmayı unutma. Çok videoları bayağı izliyorsunuz. Hani şu bizim Figure Sigma videomuz vardı ya. Dondurmayı paylaşmıyordu. Hey! O bazı ülkelerde engellenmiş. Neden bu oldu ki? Neyse hiç olmaz. En çok izlenen o video oldu zaten. İnşallah Türkiye'de de engellenmemiştir. Hadi o zaman devam edelim. Bu videoyu sizden tam tamına 15 like bekliyorum. Şöyle arkadaşlar. Hop. Evet, çok iyi topunda 1.5 geldim size. Teşekkür ederim size. Şöyle. Hop. Allah. Kafam karıştı. Devam edelim. Hocam. Buraya gelecek. Doingo. Oyunlar. Kanalımın ismini niye söyledim ki ben şimdi? Bu arada Selami abinin kanalında izlemeyi unutmayın. Selami abi de topunun ismi Selamicik'ti. Benimki de o zaman Muhammedcik. <laughs> Çok güzel bir isim bence. Allah. Şuraya atlayalım. Ses de gel çocuk. İzleyin. Red Bull videoları da var orada. Yine reklam. Oo, ses çıkıyor ama reklam var. Ne kadar saçma bir şey. Sıkıcı yıldızlar. Vaa! O kendi mi hareket ediyor bu? Ben hareket ettim yok. Tuşlar beyaz da değil bakın. Ah tamam. Çekişte kafasına vuracağım. Hayır, hayır. Yüzünü görmem lazımdı. Tekrardan başlatalım. Dur. Arkadaşlar yüzüne dikkatli bakın. Ben orayı belki yavaşlatırım. Arkadaşlar yüzünü izleyin lütfen. Aa yok, yüzünde bir şey yokmuş. Ben de yüzünde bir şey var zannettim. Hop. Ya belki böyle yapsaydım başına kilit açılabilirdi. Allah. Şuradan gidelim. Ben niye zıplaya zıplaya ilerliyorum?
Twingo. Allah. Roblox arkadaşlarımın yanında My videosu. Onun short videosunu da yapabilirim. Roblox'un sınıf arkadaşlarımın yanında ben. Aslında Emir diye sınıf arkadaşım Roblox'lu değil. Sadece o yanından skin karakterleri falan almış. Gel buraya. Kafana vurdum. Yeah. Arkadaşlar biliyor musun? Ben önceden annemin telefonunda bir günde karanlık fabrikaya geldim. Adamlar bir saatte oyunu bitiriyor. Ben ne diyorum ya. Oya. Tamam. Sıkıntı yok. Ya. Niye alamadım ben onu şimdi? Yani çok da önemli değil arkadaşlar zaten. Hop uçtum. Left shit. Vah. Dışarıda çalıyor ki Bozkurt ordusu. Bozkurt ordusu. Allah. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Like atmayı unutmayın. Şöyle. Allah. Yeah. Ah. Bölüm arkadaşlar. Alamadık yıldızı. Restart yapmak zorundayım ya. Zıplamadı Red Bull. Bana ne? Bana ne zıplamadı Red Bull. Zıplamadı Tomato Ball. <laughs> Sonunda. Ah, ben restart yaptığımda Red Bull düşmedi ama o ayağımdaki kımıldadı. Ya. Ah, bir reklam izleyeceğim. Ondaydık arkadaşlar. Reklam izleyip geliyorum hemen ben. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yüklemeyeceğim, sağ ol canım. Nemcedin. Şöyle arkadaşlar. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle atlıyorum şuraya. Şemsettin olmayalım.
Ya abi durduramadım. Hızlı gideceğiz. Hop. Hop. Yok öyle. Yok öyle bir dünya. O yıldızı alacağız oğlum. Yıldızı almam lazım. Ah, aldım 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 aldım. Değişik yaptım. Biraz üstüne. Sandık yüzdüğüne göre biz de gideriz. Hoppa. Hayya. Yok öyle bir dünya. Gel buraya. Ağır mıydın lan sen? Kaç kilodun lan sen en son ya? O gitmemize de bayağı bir az kaldı arkadaşlar, farkında mısınız? 15'te boss geliyor. Ama boss çok ezik bir boss. Dünyanın en ezik boss'u. Ama karanlık fabrika boss'u ise dünyanın en kolay boss'u. Boss'tan bile kolay. Ya yıldızı niye alamıyorum Allah'ım. Ya. Benim suçum. Şemsettin Ay Yıldız. Aa! Oo, sağ ol kardeş. <laughs> Ya niye açılmadı bu şimdi? Ali Şormen. Şormen. Fena diyemiyor. Kralı Alfa. Alfa. Herkes biliyor. Herkeslerin kralı Alfa. Diyorum Allah. Allah. Seviye 12. Kanaldan devam ediyoruz. Şöyle. İki tane birden öldürme. Yeah. Gel buraya. Hihi. Kandırdım onu. <laughs> Flitin. Hop. Şöyle yapsak. Ya bu tabletten niye vurun diye ses geliyor. Hoppa. Tablet diyorum, telefon diyorum. Arkadaşlar bu arada şu anda ben tabletten oynuyorum ve telefondan da çekebiliyorum. Niye diye sorarsanız çünkü bu tablet telefona bağlı. O yüzden tabletten ve telefondan çektiğim videolar aynı oluyor genellikle.
Zaten bu tabletten bir video çektim. Bu da ikinci videosu. Hepsini telefondan çekiyorum farkındaysanız. Allah dur. Ya ben bu arabayı hiç sevmiyorum ya. Abi yeter. Ya bunu 5 kere bitirmiş adam lan lafı söylüyorsunuz. Ay bu hariç. <laughs> Şöyle yapacak. Burada bir tane velot varmış. Bana öyle dediler. Hoppa. Bunu da alayım. Niye alamadım şimdi ben? Ya. Yardır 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 yardır. Hoppa. Aa, nasıl? Tamam şimdi şöyle atlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kardeşim nerede diye sorarsanız o bir yere gitti. Boss orada. Selamünaleyküm boss. Merhaba boss.
Gel buraya.
Ne yaptın?
Yanlış öldürdün. Şimdi gel. Nerede lan bu? Oh, çok yoruldum.
Ne ara yoruldun ya?
Çok yoruldum. Şimdi o, getir buraya. Gel buraya.
Geldim başkanım.
Gel bakalım.
Biz geldik.
Yiğit biz geldik. Gel buraya. Gel buraya.
Evet, kaldığımızdan devam ediyoruz. Ya bu arada ben aslında ninjaların olduğu bölüm yani ormanın derinliklerini biraz oynardım ama ödevim olduğu için oynayamıyorum. Ormanın derinliklerini bunu yaptığımızda zaten bitecek. Gel buraya. Allah! Arkadaşlar çok çabuk yoruldu.
Gel buraya. Ya kaçma ya. Bir canım kaldı, olamaz.
Olur olur. Bal gibi olur. İşte bu.
Hayır. Aa. Olamaz.
İşte bu. O yumurta yani ormanın derinlikleri diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.